Nar Çiçeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün alışverişi size göstereceğim. Buyurun beraber bakalım neler almışım alışverişimi. Hep birlikte görelim. Öncelikle <clears throat> eşim kendine böyle bir dondurma alıvermiş. Aldı yani. Biz beraber alışverişe gittik. Dövme dondurma Algida'nın. Çok da güzel, bunu almanızı tavsiye ederim. Ki bilen biliyor zaten tadını. Sonra böyle tereyağı, Sekin tereyağını aldım. Bu da A yüz birden üç yüz elli T L'ydi galiba. İndirime girmiş, evet. dört yüz küsürlerden düşmüş, elli T L indirim olmuş. Böyle bunu alıverdim. Ondan sonracıma tavuk indirimdeydi şöyle. Başka poşete koy. Tavuk, bir tane tavuk indirimdeydi. Şöyle tavuk aldım. Küçük ama neyse idare eder yani. Böyle bunu alıverdim. Sonra şöyle peynir aldım kahvaltıya. Bayram sabahı kahvaltısı, kahvaltı yapmak için bu şekilde. Bu da Bozbey inek peyniriymiş. Bu da yüz elli T L miydi? Yok, yüz altmış liradır. <clears throat> İndirim olmuş. Böyle bunu aldım. İnek peyniri bu da. Bir de şöyle Kaanların beyaz peynirini aldım. Bu da bir kilo. Bu da indirimdeydi. Tam yağlı galiba bu da. Evet. yüz otuz beş liraydı. Evet, bu da indirimdeydi. Böyle aldım bunu da. Sonra şöyle yoğurt aldım. Kendim yoğurt mayalıyorum ama ben hazır yoğurt sevdiğim için kendime hazır yoğurt alıyorum ki öyle yani, bilmiyorum aslında <laughs> tencere tencere mayalıyorum ama eşime, bunu da kendime alıyorum. Kullanıyorum yine cacıklarda filan, bir de makarna yoğurtlarken iyi oluyor. Bu daha katı kıvamlı olduğundan dolayı ev yoğurdu sulu sulu oluyor. Mesela makarna salatasında makarna yoğurtlarken herhangi bir şeyde daha iyi oluyor bu. İçinde kıvam artırıcı var herhalde ondan. Tadı da çok güzel. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Ben bim iki de çok güzel ama bunu daha çok beğeniyorum. Şöyle yer silici Asperox yüzey temizleyici aldım. Bu da indirimdeydi. Yüz, at kokusu da çok güzel. Ben bunu ilk defa aldım. Yani hiç almıyordum. Hani yüzey temizleyici çok kullanmıyorum yani açıkçası. Çünkü ben böyle şey Arap sabunu, bulaşık deterjanı falan karıştırıp öyle siliyorum. Domestos. Ama bugün bir tane alıverdim. İndirime girmiş. Bunun kokusunu çok beğendim. Bunun iki rengi daha vardı. Sarı ve mavi. Ama ben bunu tercih ettim.
Şöyle hiç <laughs> daha önce almadığım bir şey aldım. Ben almıştım ama çok sevemedim ama. Şimdi alışmaya çalışıyorum. İki tane. Bunlar da indirimdeydi. Tanesi yirmi T L.
yirmi iki.
yirmi iki T L'ymiş. Evet, yirmi iki. yirmi iki T L'ydi. Ben evet, unuttum şimdi fiyatını. Tabii ki olmazsa olmazım sütler. Şöyle tam yağlı sütler indirimdeydi. otuz T L'ye düşmüştü. Bunlar otuz yedi lirada. Galiba tam fiyatını şu an evet bilmiyorum. Neden? Poşette nasıl yapılmış? Baksana arabanın içinde olmasına rağmen. Araba asılı mıydı neydi?
Arabanın içindeydi.
Bunu da çekmeyeceğiz sonra. Şöyle eşim kendine Pepsi Cola aldı. Şöyle iş yerinde yemeğin yanında yeme-, yemek için, içmek için. Dört tane bundan almış Pepsi. Hatta beş tane. Böyle. Bunlar da kakaolu sütler. Kakaolu sütler. İki tane kızım kendine bunlardan aldı. Böyle. Çok kötü poşet. Sonra şöyle şok marketlerden bu in, yok normal fiyatından böyle geçen de bir tane alıvermiştim. Bir de şeker aldım. Bunun içi yumuşak, çok çok güzel oluyor. Ben bu şekeri çok severek, yani seviyorum daha doğrusu. Herkes bilmiyor. Çok markalı bir şey değil ama yine iyi idare eder. De şöyle etili falif yulaflı barlardan aldık. Şöyle iki tane. Bunlar da indirimliydi. Tanesi elli dokuz liraydı. Evet. Şöyle.
Tadı güzel. Tadı güzel desin.
Tadı çok güzel. Evet. Yani diyet yapanlar için canı tatlı, şey, canımız tatlı çektiğinde ara öğün gibi yeme, yerken iyi oluyor. Bu da Mistral tuvalet kağıdı. on altılısı ne kadardı? Bunun fiyatı doksan bir buçuktu. Aslında ben bu markayı beğenmiyorum. Ama şöyle mecbur kaldım. Çünkü başka markete gitme şansım yoktu. Akşam dar saatindeydi. Yani market kapandı kapanacaktı. Bu yüzden bunu tercih ettim. İnşallah iyidir. Daha önce pek kullandığım bir ürün değil.
Sen ağır taşıma istiyorsun.
Tabii ki olmazsa olmaz. Bolca böyle bir soğan aldım. üç, üç buçuk kiloya yakın. dokuz doksanda fiyat inmişti. Son evet, kilo fiyatı öyleydi. Ben böyle bu sütlerimi, yoğurtlarımı her zaman yıkarım.
Bunları baş...
Dolaba girecek ürünleri böyle şişeli, paketli şeyleri şöyle yıkıyorum her zaman.
Ledleri açabilirsin, daha net olur.
Açayım mı?
Ledler.
Ha. Şunu şöyle yapayım.
Suyu çok açmışım.
Çikolatayı açalım. Bunları yerine koy.
Hı, koy koy. Böyle kağıda arkada götür.
Nasıl yapayım?
Çünkü bu ürünler market raflarında çok tozlanıyorlar. Ben bunları dolabıma öyle koymak istemediğimden dolayı. Yıllardır da bu böyle bende. Hiçbir şey yıkamadan dolaba koymam. Şöyle şunu da paketini yıkayacağım. Sonradan bunu zaten böyle parça parça kesip buzluğa atacağım. Lazım oldukça kullanacağım. Çünkü tuzsuz tereyağı dayanmıyor. Hemen küfleniyor.
Acımtırak tadı.
Ha? Tadı değişiyor tabii. Dışarıda olunca tadı değişiyor. Bu yüzden ben hep böyle yapıyorum yani. Buzluğa atıyorum böyle parça parça. Daha iyi oluyor.
Sütaş'ın yarım şeyleri vardı. Paket paket yapmış böyle yüz gram yüz gram. Ama onu da çok kağıt harcanıyor. Yani bir kiloyu on parçaya bölmüş hazır.
Mesela bu yoğurtlar orada market dolabında çok pis oluyor. Mesela üst üste koyuyorlar böyle. Hep akıntı oluyor, böyle çamur oluyor, değil mi? Tuhaf bir şey oluyor. Yani ben o şekilde onu hayatta dolaba koyamam. Mutlaka şey yaparım, böyle yıkarım yani. Yıllardır benim huyum böyle. Tabii herkesin şeyi farklıdır. Yıkar yıkamaz o kendi kararı. Ama ben yıkıyorum.
Ben biraz yukarıdan görelim diye şöyle.
O başka bir sünger ben. Zaten benim süngerlerim çok yani.
Şöyle sütleri, kolaları oraya dizmişsin ya, yoğurt görünmüyordu yıkanırken. <laughs>
Hmm. Şu.
Ben o yüzden yukarı çıkardım. O yüzden söylediğim sünger görünmüyor.
Şimdi böyle kurulayacağım. Yani şöyle bir sularını falan alayım ılık bezle. Direkt kuru bezle o kadar almıyor ama ılık olunca suyunu güzel alıyor böyle.
Bir tane kavanoz oldu. Hayır.
Hı?
Bir tane kavanoz oldu. Yoğurt kova.
Hı.
Şöyle de burada kalmış. İçeceksin. Dolaba koyayım mı sütleri?
Hı. Koy arka dolaba götür koy soğusun.
Çünkü altta yer kalmadı sütlerin yerinde.
Hı hı.
Hemen dolaba koyayım.
Bu alışkanlık bana annemden kalmış. Çünkü ben, yani anneciğim de öyledir. Öyle çok temiz titiz bir kadın. Ondan gördüm biz çocukken. Hiçbir şey yıkamadan dolaba yerleştirmezdi. Çok böyle bunu güvenle dolaba koyabiliriz şimdi. <laughs> Bir de bir şey daha değil. Ben Covid on dokuz döneminde, korona döneminde her şeyi çamaşır suyuyla yıkıyordum. Allah'a şükür şimdi ondan kurtulduk.
Her şey önce bir çamaşır suyuna.
Her şeyi çamaşır suyuyla yıkıyordum. Evet.
Poşetler aşınmıştı artık. Poşet, o kargo poşetlerinin dışı. Boyaları dökülüyordu çamaşır suyunda.
Şey yapıyordum.
Tabi dışarıda biraz yumuşamış şu anda. Kesemem. Birazcık dolapta donsun. Ondan sonra böyle parça parça kesip dolaba buzluğa atacağım. Şimdi size şey göstereceğim. Böyle fincan setimi kızımın geç kalmış anneler günü hediyesini sizlere göstereyim. Bunu L C Waikiki'den almış. Fiyat neyse şöyle bir göstereyim, sonra fiyatını söyleyeyim. Şöyle ikili fincan seti. Seramik mi porselen mi bilmiyorum ama şöyle. Çok şık duruyor. Kalpli. Hoşuma gitti. Aslında benim var, hiç gerek de yok ama böyle almış yani, bayağı da pahalı bence. Tam fiyatını şu anda sizlere söyleyeceğim.
Porselenmiş.
Porselen. Evet. Ben seramik olanları çok sevmiyorum. Çünkü seramik kalitesi hiç iyi değil. Şöyle iki kutu almış. Bunu da başka birine hediye vermek için almış. Bir tanıdığımıza. E, fiyat altı yüz liradan beş yüz liraya düşmüş. Evet. beş yüz doksan dokuzdan beş yüz T L. İki tane fincan. Kapatıp kaldırayım şu anda. Şöyle iki kutu. Böyleydi bugün bizim alışverişimiz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.